Ben By Moloz, Moloz T V, Panzehir T V, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Reçeten ne? Eleştir eleştir nereye kadar? Öyle oldu, böyle oldu. Peki reçeten ne kardeşim? Bu ülkenin bu sıkıntıdan kurtulması, para baronlarının elinden kurtulması, dünya yöneten küresel ekonominin, emperyalistlerin elinden kurtulması, tam bağımsız olması için reçeten ne? E ben söylüyorum. Bütün belediye başkanları, başkan yardımcıları, bütün kamu kurum kuruluşlardaki israfı önleyeceksin. Evlenemeyen gençleri evlendireceksin, haram uçkur çözmeyecek. L G B T'yi tedavi ettireceksin, faizi bu ülkeden acil ve acilen kaldıracaksın. Nefis ve şeytana saldıracaksın. Bir de insanların yazdığıyla, çizdiğiyle olmaz. Bütün ideolojiler, bütün saçmalıklar, insanların yazdıkları dünyaya kan ve gözyaşı olarak dönmüştür. İşte faşizm, işte komünizm, işte liberalizm, işte laikizm, işte e, kemalizm, işte şuizm, buizm. Gelin e, Allah'ın dünyasında yaşayıp, arzında yaşayıp, onun yarattıklarını yiyip içip Allah'a kafa tutmayalım. Allah'a isyan tuğyan etmeyelim. Yanlış yola, yanlış caddeye gitmeyelim. Şeytan ve nefsin elinde bitmeyelim. Ben By Moloz, kitabın ortasından konuşuyorum. Ya Allah lillah için bir olacaksınız, birlik olacaksınız, yaradılanı yaradandan ötürü sevilip bu ülkeden haramlıkları kaldıracaksınız. Ya da kulluğa kulluk etmeye devam edeceksiniz. Kapattı.